Batı Karadeniz'e yerleşti. 17 Ocak gece saatlerinde yağışlar biraz daha etkisini artıracak. 18 Ocak'ta bu sefer İstanbul, Kocaeli, Sakarya kuzey kesimlerinde kar biraz daha etkisini artırıyor. Yağışlar biraz daha yoğun şekilde geliyor. Şimdi son güncellemeye göre İstanbul Anadolu yakası Boğaz çevresine doğusunda giriş yapıyor. Bu da 18 Ocak akşam saatlerine doğru oluyor. Pazar günü akşam saatlerine doğru. Ama vurduğu yerde en az 30 santim kar var. Tabi. Yani son güncellemeye göre yorumluyoruz tabi. Bu şekilde gelirse İstanbul Anadolu yakası doğusunda en az 30 santim var. 40 santim de tutar. Yani pazartesi gününe kadar. 6 saat içinde, 5-6 saat içinde. O kadar yoğun yani. Tabi bu son ana kadar değişir. Dünküne göre biraz daha güncellendi. Yani gücünü arttırdı biraz daha kar miktarları. Özellikle 18'inde. Ama zaman zaman böyle araya yağmur karışmış gibi gözüküyor. Kıyılarda işte sıcaklık sorunları da oluyor. Bu da çok ilginç geldi. Yani bunlar senaryo da olabilir. 19'unda da var. Düzenek artık dağılıyor. ULL sistemi dağılıyor. Sıra dönüyor. Hissini azaltıyor. Genelde Marmara ve Batı Karadeniz arasında çok yoğun. Hatta biraz da Balıkesir'e kadar daha uzanıyor. Bursa Balıkesir'e kadar da.